Karşındaki insanın kadınsal kadınsal dişiliği önemli. Gerçeğini söyleyeyim yani. Ben çünkü bunları hiç bilmiyorum.
Zaten ben dişil enerjim çok yüksektir yani. Ben astrolojiyle de uğraştım. İki yıl eğitim aldım. Doğum haritasına da bakabiliyorum. Hissiyatımla konuşuyorum sana. Sen bu sene büyük sınavlardan geçmişsin.
Fatma Hanım, siz sarraf mısınız?
Hu la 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 la.
La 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 la. La.
Mehmet la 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 la. Ee, Fatma Hanım, bir şey söyleyeceğim size. Bir şey soracağım daha doğrusu.
Dinliyorum.
Hani biraz önce hani siz bana sordunuz ya, dediniz ki karşı cinste mesele e, büyük bir ihtimalde ne ister? Mesela sizin, siz ne istersiniz eğer yanlış anlaşılma olmayacaksa?
Benim için kadının vajinasından erkeğin ağzına çok büyük bir enerji geçer. Am suyu şifadır. Bunu kimse bilmez.
Ben bunu çok iyi biliyorum çünkü ben e, daha önce bak bunları e, gerçekten yaşayamadım. Hayal gözlüm benim. Seni o vajinanın lezzetli lezzetli böyle var ya, hayal gözlüm. Mıdı kuzitani, mıdı koleytani, nefçeçke tekri.
Ah, oh, oh,
Amına amına kodum, mıdı kuzitekri, nefçeçke tekri.
oh, oh.
Hayal gözlüm.